İyi günler sevgili arkadaşlar. Biz üç vekiliniz olarak bu İstanbul'da Gezi Parkı tutuklamaları dolayısıyla ortaya çıkan durumla ilgili düşüncelerimizi sizinle paylaşmak istiyoruz. Bir de gözlemlerimizi ve bilgilerimizi de aktarmak istiyoruz. Birinci nokta şu, bu gözaltı ve tutuklamalar sadece İstanbul'la sınırlı değil. Bugün de Mersin'de başladı tutuklamalar, gözaltılar. Şu ana kadar sabah 5'te başlayan operasyonlar devam ediyor. Güvenlik güçlerinin elinde de 45 kişilik bir gözaltı listesi olduğu söyleniyor. Burada da gözaltına alınanların hepsi esasen sosyalist partilerden, demokratik kitle örgütlerinden siyasi sorumlular, aynı zamanda avukatlar, hukukçular da var. Tabii Mersin daha sonra Gezi'yi izledi. Olimpiyatlar dolayısıyla ortaya çıkan usulsüzlükler ve hukuksuzlukların protestosu da içindeydi ama her şeyin başı Gezi. Şimdi önceki akşam mecliste Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'nin haklarına yapılan gece yarısı darbesinin de gösterdiği gibi hükümet bir siyasi operasyon olarak hukuk ya da asayişle ilgili olmayan bir siyasi öc alma operasyonunun bir parçası olarak Taksim Dayanışması'nı, Taksim Dayanışması'nın içerisinde yer alan onlarca kamu yararına meslek örgütü, dernek, politik hareket, yurttaş inisiyatifi, bunların sorumlularını şimdi başa çıkamadığı ve aslında çözümleyemediği, çaresini de bulamadığı, kendi hukuksuzlukları yüzünden ortaya çıkmış olan bir direnişin, itirazın intikamını almak üzere bir polis operasyonuyla duruma müdahale ediyor. Şu an İstanbul'da gözaltında bulunanların sayısı, Mücella Yapıcı dün sağlık nedenleriyle serbest bırakıldı. Ancak savcılığa gidecek. Şu ana kadar 50 kişi gözaltında ve bunların hemen hemen hepsini tanıyoruz. Hepsi kamu yararına meslek kuruluşlarının, siyasi partilerin, demokratik kitle örgütlerinin sözcüleri. Bunların arasında İstanbul Tabip Odası'nın, Emek Partisi'nin, Sosyalist Demokrasi Partisi'nin yöneticileri, ESP'nin yöneticileri var. Şimdi biz bu hükümetin Gezi ile hesaplaşma biçiminin tam bir kan davası ve bir intikam kampanyası halini almış olduğunu söylemek istiyoruz. Çünkü hepimiz biliyoruz, hepiniz biliyorsunuz, Gezi'deki direniş aslında son derece somut bir sebebe bağlıydı. Gezi Parkı'nın gerçekte İdare Mahkemesi tarafından iptal edilmiş olan yayalaştırma, Taksim'in ve Gezi Parkı'nın yayalaştırma ve Topçu Kışlası yapımının gerçekleştirilmesine kanuna dayanarak, mahkeme kararına dayanarak çevre eylemcileri, ekolojistler, kent hakları için mücadele edenler karşı çıktılar. Hukuku ve yasayı direnişçiler, hukuksuzluğu ve zoru, cebri hükümet ve belediye kullandı. Bu tersine dönmüş gerilimde ki ne beklenir? Aslında göstericilerin bir miktar yasayı aşması, devletin de onu hizaya getirmesi. Oysa burada bütün her şey tamamen tersine dönmüştü. Şimdi bu tersine dönmüş ilişkiden hükümet bir örgüt çıkartmaya, Gezi'de bir komplo bulmaya, bu haklı, yasal, halktan yana, insanlıktan yana, ekolojiden yana, kent haklarından yana direnişi suçlu kılmak, kriminalize etmek ve buradan kendisine bir meşruiyet gerekçesi üretmek peşinde. Buna kesin ve açık olarak karşıyız. Birinci günden beri buna karşı durduk. Bugün de karşı durmaya devam edeceğiz. Elinde silah olana ne yapılabilir? Hükümet elindeki silahı halkına doğrultmuş. Bunu ancak dayanışmayla omuz omuza vererek, hakkın sesini birleştirerek tesirsiz hale getirebiliriz. Yoksa hükümeti kendi haline bırakacak olursak önüne gelen herkesi tutuklayacak, iftar açanı tutuklayacak, açmayanı tutuklayacak, şort giyeni tutuklayacak, şort giymeyeni tutuklayacak. Bir bakıma idrakini ve aklını kaybetmekte olan bir idareyle karşı karşıyayız. Bunu sakinleştirmek, siyaset yoluna sokmak ve bir felaketi önlemek de bizim işimiz. Çünkü duracağa benzemiyor. Palalılar, satırlılar hükümetin kanatlarının altından çıkıyorlar. Yargıçlar tarafından kollanıyorlar. Dolayısıyla aslında memlekette asayişi, düzeni, hakkı, hukuku tesis etmesi gerekenler çıldırmış. Burada kendi hakkını araması gerekenler de onları kontrol etmekte yükümlülenmiş durumdalar. Ben bu nedenle hükümetin bu icraatına hep beraber dikkat çekmek ve bir an önce bu Gezi Parkı kovuşturmalarına son vermek, burada On binlerce, yüz binlerce, eğer İçişleri Bakanlığı'nın rakamları doğruysa 2,5 milyon insanın katıldığı söylenen gösterilerde suçlu aramanın samanlıkta iğne aramaktan farksız olduğunu ve bunların bulunamayacağını da söylemek istiyorum. Çünkü tablonun tamamına baktığımız zaman saldıran, yasayı çiğneyen hükümet güçleri, yasayı savunan halk. Bu durumda belki de suçluları polis güçleri arasında aramaları daha yerinde olur. Çünkü şu ana kadar 11 kişinin gözü polisin usulüne aykırı bir biçimde kullandığı gaz tabancaları dolayısıyla görme yeteneğini kaybetti. 5 insan hayatını kaybetti. Komada ve uyutulmakta olanlar var. Kaybetmeye adaylar. 8.000 kişi hastanelere başvurdu tedavi için ve bütün hepsi bir halk hareketi, bir halk protestosuyla ilgili. Hükümet sanki bu olayda taraflar var gibi konuşuyor. İlk, mavi kuvvetler ve kırmızı kuvvetler arasında sanki bir çatışma olmuş da ama 250 tane de bizden yaralandı. Biz kim? Siz kim? Herkes yurttaş. Polis, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihadına göre düzensiz ve izinsiz gösterilerde de göstericilerin ifade ve gösteri hakkını korumakla yükümlü. Dolayısıyla burada kırmızı ve mavi kuvvet yok. Bir tane kuvvet var. Halk kuvveti. Bu halk kuvvetinin korunması polis tarafından gerekiyor. Ancak hükümet burada siyasi olarak hak arayıcılarla polis arasında bir taraflaşma yaratarak Türkiye'de bir yapay bir kutuplaşma, bunun etrafında da bir tahkimat yaratmaya uğraşıyor. Dolayısıyla karşı karşıya olduğumuz şey budur. Bu hukuksuzluk karşısında bir kere daha söylüyoruz. Ne Taksim dayanışmasının herhangi bir unsurunun incitilmesine izin veririz, ne bu örgütlerin suçlulaştırılmasına, kriminalize edilmesine izin veririz, ne de bu haksız gözaltıların sürmesine sessiz kalırız. Bunların hepsiyle Türkiye'nin bütün demokratik güçleri başa çıkacak kapasiteye sahiptirler. Türkiye'de artık bir duvar çatladı. Bu duvar korku duvarıydı. Bugüne kadar hükümet insanları korkutarak veya onların rızasını alarak her iki yoldan da onları yönetebiliyor idi. Ama şimdi korkmuyor insanlar, ikincisi rıza kaybolmuştur. Böylesine kimse rıza göstermiyor. En son dün oğlunu kaybeden bir babanın sözünü tekrar ederek Buraya nokta koymak istiyorum. Bence bir yurttaşın bilinç olarak varabileceği en yüksek noktadan konuştu. Meğerse oğlumun katili benmişim, benim verdiğim vergilerle oğlum vuruldu diye. Şimdi yurttaş artık bunu yapmayacak. O nedenle biz hükümete bir an önce bizim verdiğimiz vergilerle bizim sözcülerimizi tutuklamasını, meslek örgütlerinin üzerinde baskı kurmasını, insanlarımızı vurmasını, gençlerimizi rencide etmesini, genç kadınların onuruyla oynamasını izlemeyeceğiz. Buna razı olmayacağız. Halkın vekiliysek eğer biz, halkın öfkesine tercüman olmaktan başka yapacak bir şeyimiz yoktur.